Herkese merhabalar. Sosyal medyayı konuşacağız bugün. Zira sosyal medya ile ilgili tartışmalar gündemden düşmüyor. Twitter'ın iktidarı destekleyen 7000 hesabı kapatması gündeme gelmişti. Bunu tartışmıştık. Daha sonra sınavların ertelenmesiyle gençlerin sosyal medyada verdikleri tepkileri gördük. Oy moy yok kampanyasını gördük. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın YouTube yayınına giden dislike'ları gördük. Ve en sonda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kızı Berat Albayrak'ın eşi Esra Albayrak'a yönelik çirkin ifadeler de gündeme geldi. Ve Erdoğan sosyal medyanın her türlü yalanın, sapkınlığın olduğu bir yer olduğunu söyledi. Hukuki bir düzenleme yapılacak dedi. Hatta biz bu sosyal medya mecralarının tamamen kaldırılmasını istiyoruz dedi. Bugün bu sosyal medya ile ilgili neler yaşayabiliriz, başımıza neler gelebilir bunları konuşacağız. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Dijital Dönüşüm ve Teknoloji Politikaları Başkanı Burak Dalgın'la birlikteyiz. Merhaba Burak Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Sosyal medyaya getirileceğini tahmin ettiğimiz bir takım düzenlemeleri konuşuyoruz ama Türkiye'de bu konudaki baskı yeni bir şey değil aslında, değil mi? Yani ben YouTube'un kapalı olduğu zamanları hatırlıyorum.
Tabii. Twitter'ın da kapatıldığı zamanları hatırlıyoruz. 6-7 sene önceye gidiyor. Şimdi isterseniz şöyle başlayalım. Şöyle bir hava esiyor. Türkiye'de sanki sosyal medyada üzerinde herhangi bir düzenleme yok, hukuki düzenleme yok. Burası eski kovboy filmlerindeki vahşi batı gibi herkesin her şeyi yaptığı bir ortam. Buna ilk defa bir düzenleme geliyor gibi bir hava estiriliyor. Şimdi öncelikle şunu bir düzelterek başlayalım. Türkiye'de 56-51 sayılı bir kanun var. 10 küsür senedir var. Ve peyderpey sürekli alanı daraltılarak devam eden bir kanun bu. Yani kamu, devletimiz ve mahkemeler, hem BTK hem mahkemeler çeşitli içerikleri kaldırıyorlar. Sosyal medya platformları da bunların büyük kısmında zaten bu talimatları uyguluyor. Zaman zaman da kendisi faaliyet gösteriyor. Ki nitekim çocuk istismarı gibi, terörizm gibi, şahsi haklar gibi konularda zaten bunlar küresel olarak gayet esneklik, gayet ciddi şekilde yakından takip edilen alanlar ve platformların esneklik gösterdiği, hızlı bir şekilde müdahale ettiği alanlar. Yani sosyal medyada böyle düzenleme yok. İlk defa buraya düzenleme geliyor falan gibi bir şey söz konusu değil. Birincisi bu. İkincisi, Türkiye'de ana akım medyanın başına nelerin geldiğini son 10-15 senede hep beraber yaşayarak gördük, değil mi? Peyderpey ana akım medya giderek gücünü de kaybetti bunun neticesinde, baskılar neticesinde ve bugün bu noktaya geldi. İlginin sosyal medyaya kayması anlaşılıyor ki orada da belli bir kısıtlamaların arttırılması isteğini tetiklemiş. Zaten bugün yaşadıklarımız böyle. Yani aslında bu sorulara geriye dönüp işte tamamen beyaz bir tahta üzerinde akademik bir tartışma yapıyormuş gibi bakmamamız lazım. 2020 Türkiye'sinin somut bir durumu var. Bilhassa son 7-8 senedir yaşananlar var.
Bu çerçevede bu önerileri ve değerlendirmeleri bu şekilde analiz etmek lazım diye düşünüyorum.
Bu tartışmalar ama bir yandan da bir son dakika kararı gibi başladı. Erdoğan bu az önce bahsettiklerimi söylemeden kısa süre önce biz nefret etseydik kullanmazdık zaten demişti ama şimdi kapatılsın diyor. Yani bir anda bu tepkinin bu kadar yükselmesini siz neye bağlıyorsunuz?
Onu bilmiyorum. Yani açıkçası ancak spekülasyon yapabiliriz. Siz de bahsettiniz. Sayın Esra Albayrak'a yapılan şeyi fevkalade yanlış, çok, çok çirkin. Zaten Genel Başkanımız da kınadı. Bir gram vicdan olan herkes de kadınlara yönelik genel olarak bu çok kötü dili, çirkin dili kınar. Ben de bu vesileyle kınamış olayım.
Ki bu başka kadınlarla ilgili de çok yakın zamanda konuşmuştuk. Bu yeşil toplu hesaplardan gazeteci, avukat kadınlara bir takım çirkin ithamlar, hatta tecavüz tehditleri Başak Demirtaş'la ilgili de görmüştük.
Maalesef. Maalesef.
Esra Albayrak'a da yapıldı.
Maalesef. Yani birincisi bu bizim genel problemlerimizden bir tanesi. Onu bir teşhis edelim. Bunu hakikaten bu nefret diliyle mücadele etmemiz lazım. Birinci mesele bu. İkincisi şunu hatırlayalım. Gerçek hayatta suç olan her şey sosyal medyada da suç. Sosyal medyada kabahat yok diye bir şey yok. Ki zaten cezai kovuşturmalar da bunun çerçevesinde yapılabiliyor. Yani gene dediğim gibi sosyal medya bomboş bir alan. Buraya ilk defa bazı tedbirler geliyor diye bir durum söz konusu değil. İkincisi bu. Üçüncüsü de gene sizin programınıza konuk olduğumda birazcık sohbet etmiştik çay bahçesi örneğini. Ne demiştik? Platform sahipleri bir çay bahçesi sahibi gibidir. Köşedeki bir masa etrafa terbiyesizlik, saygısızlık yapıyorsa önce çay bahçesinin sahibi bundan rahatsız olur. Gider müdahale eder. Kardeşim yapmayın bunu der. Değil mi? Nitekim neyi gördük?
Twitter'ın hamlesini gördük.
Twitter'ın hamlesini gördük. Twitter maalesef Türkiye'den de 7000 küsur hesabı içeren belli troll hesapları blokladı. Neden? Çünkü bir platformda ne kadar nefret dili, küfür, tehdit devam ediyorsa önce o platformun kendi kalitesini yok eder. Ondan sonra ayrıca zaten adli alanlar zaten açık, zaten bugün de açık.
Twitter'ın bu hamlesini nasıl görüyorsunuz bu arada? Yani bir yandan politik de bir pozisyon olması dolayısıyla da eleştirildi. Siz bunu politik bir pozisyon olarak mı görüyorsunuz?
O şöyle, birincisi dünya çapında şirketlerden bazı konularda daha fazla sorumluluk alınmasına dair çok ciddi bir talep var. Bilhassa bu Y kuşağının sonları ve Z kuşağı dediğimiz arkadaşlarımız, orada çok ciddi bir şekilde şirketlerden belli beklentiler var. İkincisi sosyal medya şirketlerinden ekstra beklentiler var. Bir dakika, burada bazı söylenen şeyler doğru mu yanlış mı, hakaret var mı, taciz var mı? Bu konularda birazcık daha sorumluluk alın yönünde bir tazik var, bir baskı var. Üçüncüsü de bilhassa Twitter özelinde Amerikan başkanıyla da biliyorsunuz Twitter'ın arasında bir sürtüşme var. Trump'ın bazı tweetlerinin altına ya bu söylediği bu böyle yazıyor da işte bu pek böyle değil diye linkler koymaya başladı Twitter. <laughs> Yani Twitter'ın kendisine de birazcık biçtiği bir rol var ama neticede Twitter bir şeye dönüyorsa, bir itiş kakış ortamına dönüyorsa bundan ilk zararı görecek yer Twitter. O yüzden zaten ona müdahale etmek çay bahçesinin sahibi olarak ilk olarak onun yapacağı şey ki onu da yaptığını gördük.
Ama merak edilen, yani sen Türkiye'de sadece dezenformasyonu iktidarı destekleyen hesapların yapmıyor olması. Yani Twitter'ın bir noktada bir tercihi de var gibi.
Tercihi var mı bilmiyorum. Sonuçta bunlar algoritmalarla çalışıyor. Yani bir ölçekle gidiyor. Yani herkesin tweetine teker teker bakması mümkün değil. Yani aslında zaten bir adım daha geri gidecek olursak çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Bu hakikaten küresel bir problem. Bu küresel problemi biz kendi odamızda çözemeyiz. Yani şöyle düşünün, bütün mahallede yangın var ya da bütün mahallede elektrikler gitti. Siz o sorunu kendi evinize odaklanarak çözmeniz mümkün değil. Bütün mahalle olarak hep beraber yapmanız lazım. O yüzden biz diyoruz ki bu tip meseleleri küresel platformlarda istişare ederek ve küresel platformlarda söz sahibi olarak yapalım. O yüzden biz dedik Silikon Vadisi'nde büyükelçi atayacağız diye. OECD'de, Birleşmiş Milletler'de bu işi ittireceğiz diye. Çünkü hakikaten sosyal medya gibi, iklim değişikliği gibi, mülteciler gibi konular tek bir ülkenin tek başına yapabileceği konular değil, tanımı itibariyle küresel. O yüzden küresel çözüme gitmek lazım. O zaman ne yapacaksınız? İki tane, üç tane opsiyonunuz var. Bir tanesi, ya ben bunu kendi evimde düzenlemeye çalışacağım diyeceksiniz ve kesinlikle başarısız olacaksınız. Daha konuşuruz isterseniz. İkincisi, hiçbir şey yapmayacaksınız. Adeta bir vagon olacaksınız. Dünyada ne konuşuluyorsa onun peşine bir noktada takılmak zorunda kalacaksınız. Ki ben bunu Türkiye'ye yakıştıramam. Türkiye çok büyük ve çok güçlü bir ülke. Ha o zaman üçüncüsünü yapacaksınız. O da bizim önerimiz. Küresel çözümün belirlenmesine katkı vereceksiniz. Ha bizim yapmamız gereken de budur zaten.
Sosyal medya Türkiye'de, yani her ülkedeki her kişi için belki kullanıcı için önemli ama Türkiye'de böyle bir şey duyduğumuz zaman tepki, sosyal medyaya baskı, günlerdir bunu konuşuyoruz.
Tabii.
Bizim için çok önemli bir alan.
Çok önemli.
Ya Türkiye'de sosyal medyanın anlamını bize biraz anlatın. Yani son özgür alan olduğunu konuşuyoruz.
Şimdi şöyle, Türkiye basın özgürlüğünde dünyada 180 ülkeden 154. Şimdi bu zaten her şeyi açıklıyor. Birincisi bu, değil mi? Bu maalesef bizim ana akım medyamızdaki özgürlük fevkalade daralmış bir durumda. Bu tabii herkesi, hepimizi sosyal medyaya doğru ittiriyor. Birincisi bu. İkincisi, gayet genç bir ülkeyiz. Nüfusumuzun yarısı 30 yaşının altında. Sadece 15 ila 24 yaş arasında 13 milyon kişi var. Bu ne demek? 20 tane Avrupa Birliği ülkesi nüfusundan fazla. Bizim sadece 15-24 yaş arası genç sayımız 20 tane Avrupa Birliği ülkesinin toplam nüfusundan fazla. İkincisi, böyle bir çok dinamik bir genç kitlemiz var. Üçüncüsü, bütün dünya zaten bu tarafa doğru gidiyor. Yani Türkiye'de internete bağlı olan insanların %85'i zaten aynı zamanda sosyal medyada. Yani internetteyseniz sosyal medyadasınız gibi bir neredeyse eşitlik var. Ha bunun neticesinde doğal olarak oraya gelen bir kısıt, oraya bir basma meselesi hem bizim genel özgürlüklerimizi kısıtlıyor, hem bizim gençlerimizin son nefes alma borusunu tıkıyor. Hem de aslında sosyal medyanın kullanıcısı hem içerik tüketicisi hem içerik üreticisi olarak hepimizi farklı açılardan kıstırıyor. O yüzden de böyle bir reaksiyon yaratıyor.
Hakaretlerle ilgili yapılabilecek düzenlemeleri konuşuruz. Hani bir yandan o kısmı var ama bir yandan da sosyal medya artık en çok haber alma alanı haline geliyor.
Tabii ki.
Ana akım denilen eskiden medyanın tamamen artık çölleşmesiyle birlikte. Yani aslında burada haber alanını kısıtlamak anlamına da geliyor.
Öyle yani birincisi haberi kendiniz de üretebiliyorsunuz malum. İkincisi haberi direkt alıyorsunuz yani ve farklı perspektiflerle alıyorsunuz. Yani tek bir alandan, tek bir gözle almıyorsunuz.
Bir takım olaylar yaşandı Türkiye'de biliyorsunuz. Bilhassa kadın cinayetleri veyahut da taciz gibi olaylar. Onların büyük bir kısmında biliyorsunuz sosyal medya reaksiyonu çerçevesinde ancak o tacizci ya da katil yakalanabildi, değil mi? Yani bunun aynı zamanda bir sosyal tarafı da var. Bu sadece işte şurada ne olmuş, burada ne olmuş ya da siyasette ne olmuş değil. Siyasetin çok ötesine uzanan, hayatın muhtelif alanlarını kapsayan hem haber alma hem haber üretme hem de ona bir reaksiyon verme, toplumsal reaksiyon verme alanı da ki belki de rahatsız eden de bu.
Bir yandan siyaset alanını da kısıtlayan bir şey. Sizin gibi yeni kurulmuş bir partiyi yine ana akım tabir edilen televizyon kanallarında değil, bu şekilde sosyal medya üzerinden haber yapan mecralarda görüyoruz daha çok ki siz de aktif kullanıyorsunuz.
Tabii biz de aktif kullanıyoruz. Yani ama zaten bizim partimizin genel yaklaşımı da öyle. Yani biz tamamen özgürlüklerden yana, bilhassa gençleri, kadınları fevkalade önemseyen ki o şekilde ilerleyen bir partiyiz. Zaten bu kitle de orada. Yani o anlamda bizim her halükarda sosyal medya adeta bizim kodlarımızda olan bir şey. Biz kendimizi bir dijital parti olarak niteliyoruz ve öyle görüyoruz. Zaten gelecek de burada. Yani o anlamda aslında birazcık bu sosyal medya yasakları falan bunlar aslında vakit kaybettirir. Bunlardan hiçbir şey çıkma ihtimali de yok, onu da söyleyeyim. Yani ne işe yarar? İşte insanlara VPN indirip o vesileyle internete girmelerini sağlarsınız. Yarın öbür gün bu işi daha da arttırırsanız farklı internet yöntemleri ortaya çıkmaya başlar. Üçüncüsü de insanlar birazcık daha uğraşır ama su yolunu, akar yolunu bulur. Yani dünyaya rezil olduğumuzda vatandaşlarımıza bir külfet yarattığımızda kalırız. O yüzden bu durdurulabilecek bir şey de değil. Onda net olmak lazım.
Yani bir Çin haline gelmek mümkün değil diyorsunuz. VPN'le çözülür mü bu iş?
Mümkün değil tabii. Çin haline gelmek mümkün değil. Çünkü dünyada aslında 3 tane internet tipi var. Bir adım daha geri gidelim. Bir genel perspektifle bakalım isterseniz. Bir tanesi Çin. Değil mi? Yani zaten 1,5 milyar nüfus başından beri internetini o şekilde kurguladığı için ayrı bir internet. Sizin öyle bir hacminiz varsa ve başından beri bunu böyle götürüyorsunuz ve bir rejiminiz de ona uygunsa o ayrı bir perspektif. İkincisi Amerikan interneti diyelim. Daha şirketler odaklı. Çünkü zaten şirketlerin büyük bir kısmı Amerikan menşeli olduğu için işte bu şirketler her yere doğru gitsin, onu destekleme etrafında. Üçüncüsü de Avrupa interneti diyelim ki bizim de Avrupa Birliği üyesi olarak daha ziyade bence takip etmemiz gereken, irtibatta olmamız gereken alanlardan bir tanesi. O da tabii ki özgür olsun ama vatandaşlarımızın haklarını, paydaş haklarını koruyalım. Böyle üç tane perspektif var. Bunlar birbirinden tamamen ayrı değil tabii de. Yani bu Çin falan gibi lafları edenler aslında Çin'in büyüklüğünü ya da Çin internetini bilmediklerini gösteriyorlar böyle laflar ederek.
Tamamen kısıtlamak belki mümkün olmayacak ama sosyal medya kullanıcısının belki kullanırken daha fazla korkmasına da sebep olabilecek hamleler.
Evet, yani bunu istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Tabii ki istemiyorsunuz. Yani bu aslında iki tane bir sürü süslü laf dolaşıyor ortada, sloganlar falan da. Yani aslında tercih gayet net. Bir tarafta Türkiye dünyaya entegre olsun, bu çerçevede zenginleşsin, bu çerçevede daha insanlar rahat, özgür bir şekilde faaliyet gösterebilsinler diyen bir perspektif. Öbür tarafta da daha dünyaya kendimizi kapatalım, daha yasaklayalım, neticede daha fakir ve daha renksiz olalım diyen bir perspektif. Tercih bu iki tane perspektif arasında. İkincisinin kazanma ihtimali yok orta uzun vadede. Sadece ara ara bir takım sıkıntılar yaratabilir. Mesela bu.
İktidar kapatmak, kurtulmak istiyor. Erdoğan'ın sözleri üzerinden konuşuyoruz bu konuyu ama bir yandan da <clears throat> affedersiniz MHP var. Yani ve AK Parti'den çok daha sert gibi görünüyor Milliyetçi Hareket Partisi. Daha önce bu sosyal medyaya TC kimlik numaralarıyla girilsin önerisi de MHP'den gelmişti.
Evet. Doğru.
Ve şimdi Devlet Bahçeli son tweetini atıp Twitter hesabını dondurdu. Yani Erdoğan varken artık Bahçeli yok Twitter'da ve MHP'liler de kapatmaya başladı.
Evet.
Onların daha sert olmasının anlamı sizce ne?
Onu bilemem, değerlendiremem kendi kararları. Fakat en azından kendi açılarından tutarlı bir pozisyondalar. Yani istemeyen kullanmayabilir. Yani aslında bu bütün medya yasakları, internet yasakları meselesinde bence birinci adım bu. Burası zor.
Beğenmeyen çıksın diyorsunuz.
Bu kadar. Yani buraya kimse alnımıza silah dayayıp buraya bizi sokmuyor. Bu bir kamu hizmeti de değil. Bu özel bir şirketin bizlere sunduğu bir hizmet. Beğenmeyen kullanmayabilir. Gayet basit.
Bir yandan da bu temsilcilik açılması talepleri de var. Yani o da aslında müdahaleyi kolaylaştırmak için mi?
Doğru.
Nedir temsilciliğin anlamı?
Onların detaylarına girmek lazım. Çünkü temsilcilik açılması ve temsilcinin görevleri ve şartlarını iyi bakmak lazım. Yani temsilci sadece bir muhatap olarak mı isteniyor? Yoksa oradaki bir içeriği indirmek yetkinliği de mi isteniyor? Şimdi muhataplık olarak tabii ki temsilci istenmesi gayet normal. Fakat içeriği indir demek, serverlar zaten burada değil. Serverlar dünyanın sunucular, yani o bilgilerin tutulduğu bilgisayarlar dünyanın bir sürü yerinde. Bu temsilci bunları nasıl indirecek? İndirmezse ne olacak? Bu sorular kolay sorular değil. Bu arada bu verinin Türkiye'de kalması meselesi de böyle. Veri dediğimiz şey bir fincan değil. Yani bu fincan Türkiye'de kalsın gibi bir tartışma değil. Sizin ya da benim verilerimiz önce binlerce parçaya ayrılıyor. Strata denen. Bu mini parçalar şifreleniyor ve dünyanın muhtelif yerlerindeki bilgisayarlarda tutuluyor. Yani aslında tek bir veri kalıyor diye bir şey yok. İşin ilginci, siz bütün o veriyi tek bir yerde tuttuğunuz anda hackerlara ne diyorsunuz? Gel buraya saldır diyorsunuz.
Buraya gel.
Burada bu veri bak burada, buradan alabilirsiniz diyorsunuz. Halbuki siz onu parçalarına ayırıp şifreleyip dünyanın çeşitli yerlerine yaydığınızda bu riski çok daha azaltıyorsunuz. Yani o anlamda bir çözüm önerirken veyahut da bir regülasyon yaparken, düzenleme yaparken bunun neticelerine iyi bakmak lazım. Bu böyle yaptım olduğuyla olmuyor. TC kimlik no'yla internete girme meselesi vardı biliyorsunuz bir ay kadar önce, 1,5 ay kadar önce. Onu herhalde yapmayacaklar diye anlıyorum. MHP'nin bir teklifiydi. O ne demek? Ben dünya platformlarına bütün Türk vatandaşlarının TC kimlik numarasını teslim etmek istiyorum demek. Yani bir öneri getirirken bu işi sadece slogan boyutunda ele almamak lazım.
Sonucu.
Teknik uygulamalarının uygulanabilirliğini ve neticesini de göze almak lazım.
Peki siz sosyal medyanın tabii ki özgür olmasından yana olduğunuzu az önce de söylediniz ama bu hakaret mevzuları ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tabii.
Yani bir takım düzenlemelerin olduğunu anlattınız ama yetmiyor demek ki o tecavüz tehditleri, işte o hesapların dezenformasyonu vesaire, bunlarla nasıl mücadele edilmeli peki?
Evet.
Bunun ideali nedir?
Şimdi onu birkaç boyutta ele alabiliriz. Şimdi birincisi, ülkemiz basın özgürlüğünde dünyada 154.
Hukukun üstünlüğünde de 107. sırada. Şimdi demek ki bizim bunları bir ilerletmemiz lazım. Birinci şey bu, değil mi? Bizim genel çerçevemiz bir düzelsin, ilerlesin ki sosyal medyamız da bir düzelsin, ilerlesin. Yani kanun çıkarmakla bu iş olsaydı çok kolay. O zaman oturalım sabaha kadar kanun çıkaralım. Ertesi gün işte Almanya gibi, İsviçre gibi, Amerika gibi, Singapur gibi, işte hangi ülkeyi istiyorsak öyle bir ülke haline geliverelim. Bu iş böyle olmuyor, değil mi? Bu işin bir genel iklim meselesi de var. Yani bir siyaset iklimi, sosyal iklim meselesi var. Yani demek ki biz basın medya hürriyetini ve hukukun üstünlüğünü bir tesis etmek durumundayız. Birincisi bu. İkincisi, bu konularda çalışan bir sürü uluslararası kurum var. Mesela vergi konusu da aynı şey. OECD bu konuda çok fazla çalışıyor. Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Birliği'nin çalışmaları var. Ve platformların kendileri de çalışıyorlar etik anlamda. Bunlarla bir oturup bu kanunu ve regülasyonu ona göre çözmemiz lazım. Mesela çok fazla konuşulan Almanya örneği, NetzDG yasası 2 küsür senede çıktı. Bu böyle oturup yazmakla olacak bir şey değil ki, sonra tekrar tekrar da düzenlemeler geliyor. Yani bu, ben sana kızdım ertesi gün bir yasa çıkarayım diye yapılabilecek bir şey değil. Yani ikincisi bu. Yani bu geniş bir istişareyle ve ortak bir akılla yapılması gereken bir şey. Üçüncüsü, paydaş hak ve hürriyetlerini bu işin en temeline yerleştirmek lazım. Yani tartışmanın ekseni Türkiye'de dikkat ediyorsanız siyasetçiler ve ifade özgürlüğü etrafına dönüyor. Bizim bunu buradan alıp vatandaş hak ve hürriyetleri etrafına geçirmemiz lazım ki neyin etrafında bu sorunu çözdüğümüzü belirleyelim. O zaman zaten bu tartışmaların %90'ı kaybolacak.
Daha spekülatif bir soruyla devam edelim o zaman. Kısıtlamanın tamamen mümkün olmadığını, VPN'le çözülebileceğini söylüyorsunuz. Çin olamayacağız diyorsunuz. Dünyaya rezil olduğumuzda kalacağız.
Olmayacağız. Evet.
Olmayacağız diyorsunuz. Ve dünyaya rezil olduğumuzda kalacağız dediniz. Bunu tahmin edebilen sadece bu taraf değil muhtemelen. Dolayısıyla bu kadar sertliğin amacı ne olmalı, ne olabilir?
Bilmiyorum. Yani öfke de bir hitabet sanatıdır, hitabet enstrümanıdır gibi sözler söylendi Türkiye'de. Belki o sebeptendir. Belki detayları yeterince düşünülmemiştir. Çünkü 1,5 ay önce de Türk TC kimlik numarayla internete girilmesi konuşuluyordu. Şimdi o konuşulmuyor dikkat ediyorsanız. 1,5 ay sonra belki başka bir şey konuşulacak. Biz yani şu anda olmayan bir taslak üzerine yorum yapıyoruz aslında. Torba yasanın içine konmuş olan maddeler ve sektörde konuşulan bazı şeyler üzerine konuşuyoruz. Bakalım taslağın kendisi bir gelsin, onun etrafında bir konuşalım ve nasıl bir taslakla ilerleyeceklerini görmek lazım. Bu herhalde genel siyasetin bir parçası. Yani o dediğiniz gibi spekülatif bir soru, benim pek girmek istediğim bir alan değil.
Bu tartışmalarla birlikte bir de gençleri konuşmaya başladık.
Tabii.
Yani YouTube'daki o Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yayınına giden dislike'ları konuştuk. Sınavların ertelenmemesi yüzünden gençler gerçekten öfkeliydi ve bunu çok açık bir şekilde sosyal medyada gösterdiler.
Tabii.
Z kuşağı konuşuluyor. Onların bir sonraki seçimlerde ciddi bir seçmen kitlesi oluşturacağı konuşuluyor.
Evet.
İktidarın onlara yönelik tavrını nasıl görüyorsunuz? Yani gençler bayağı kızgınlar.
Valla ben orada iki şey söyleyeyim. Bir tanesi gençler fevkalade önemli. Fakat aynı zamanda gençler bu ana parçanın, ülkemizin de seçmenin de nüfusumuzun da ana bir parçası. Yani bu gençler vurgusu birazcık bir noktadan sonra evet bir ayrımcı ya, gençler var, diğerleri var.
Bir yaş ayrımcılığına dönüşüyor.
Böyle bir şey yok. Hepimiz aynı milletiz.
Benzer hassasiyetlerimiz var ama bazı alanlar bazılarımız için daha önemli. Tabii ki gençler ülkenin hem bugünü hem yarını oldukları için, yarını da değil sadece, hem bugünü hem yarını oldukları için onların perspektifi fevkalade önemli. Fakat bu aynı zamanda tabii Türk siyasetçileri genelde daha yaşlı oldukları için işte gençler işte hadi size bir 3 GB internet vereyim de bana oy verin falan gibi bir yaklaşım var. Bu iş böyle olmuyor. Ki zaten onun olmadığını da görüyoruz. Birincisi bu. İkincisi, dijital dünyayı gene Türk siyasetçileri biraz eski kafalı olduğu için genelde yeni bir şey, normal hayat var, dijital hayat var gibi bir perspektifle bakıyorlar. Böyle bir şey yok. Bilhassa daha da genç kuşak için onlar dijital yerli. Normal hayatının bir parçası o zaten. Bir o hayat bir bu hayat diye bir şey yok. O normal hayatının bir parçası. Doğal olarak da işte mahallenize otobüsün gelmemesi, markete gittiğinizde ürünlerin pahalı olması gibi meseleler ne kadar gerçekse internet özgürlüklerinin kısıtlanması da o kadar gerçek. Yani bu bir sanal özgürlük değil, normal hayatın bir parçası. Bunu bir anlamak lazım.
Ama bir sonraki nesil artık çok daha fazla önem veriyor. Örneğin 50 yaşın üstündeki seçmeni belki kaybetmiyorsunuz YouTube'u kapatarak, Twitter'a kısıtlama getirerek ama burada bir oy kaybı tehlikesi de olduğu halde bunun yapılıyor olması dikkat çekiyor.
Tabii. Doğru. Yani onlar için, daha genç kitle için bu daha da önemli. Çünkü dijital yerli onlar. Dediğim gibi diğer daha yaşlı nüfus için bu hayatın başka bir parçası. İşte hayatın 10 parçasından bir tanesiyken daha genç arkadaşlarımız için hayatın ana parçası. O yüzden siz ana parçayı dürttüğünüzde bir sıkıntı olmaması mümkün değil.
Siz Deva Partisi olarak genç kadronuza dikkat çektiniz. Türkiye'de gençlere bu siyasi temsil hakkının verilmesi genellikle göstermelik olur.
Doğru.
Yani o partilerde birkaç kişi sadece bir fotoğrafta gözükür ve daha sonra işi yapan yine yaşlılar olur. Sizin iddianız böyle olmadı.
Olmadı tabii. Olmadığını görüyoruz zaten, sadece iddia değil.
Sizin peki bu seçmen kitlesiyle ilgili planlarınız, görüşlerinize dair de bir şeyler alalım sizden.
Şöyle, yani aslında konuştuğumuz bir sürü şey ve ana hassasiyetlerimiz daha genç kitle için fevkalade önemli konular. Yani biz ne diyoruz? Gençlerin nefes borusunu tıkamayın, özgürlükleri arttırın diyoruz. Bu herkes için geçerli ama gençler için daha da hassas. Bu kafayla interneti böyle boğarsanız Türkiye'den yeni bir unicorn, öyle milyar dolarlık teknoloji şirketi falan çıkmaz diyoruz. Bugün pek fazla konuşamadık ama bu işin bir ekonomik tarafı da var. Yani siz bu hürriyetleri bastırdığınız, bastırdığınız, bastırdığınız dünyada buradan nasıl girişimcilik çıkacak? Teknoloji girişimciliğinin çıkması mümkün mü? Büyük şirketlerin gelip buraya yatırım yapması mümkün mü? Yani aslında bu tedbirler işin hak ve özgürlükler kısmı kadar işin bir de ekonomik kısmı var. Yani gençlerin bugün en büyük sıkıntısı istihdamsa, girişimciliğe girememekse, yani bu işleri başlatamamaksa, siz bu özgürlükleri daraltarak, dünyayla ilişkilerimizi azaltarak aslında onların da önünü tıkıyorsunuz. Yani bizim savunduğumuz daha fazla özgürlükler, daha fazla dünyayla entegrasyon, girişimciliğin önünü açmak, dijitalin önemi gibi konular aynı zamanda gençlerimiz için de, yani herkes için ama bilhassa gençlerimiz için fevkalade önemli konular. O yüzden aramız gayet iyi. Ben buradan da selam ediyorum genç arkadaşlarımıza.
Peki gençlerin politik olarak nerelere evrildiğini de aslında merak ediyoruz. Herkes bunu konuşuyor. Bir yandan genellemenin çok zor olduğu bir konu.
Doğru.
Birçok farklı politik görüşe sahip olacak, farklı düşünen kocaman bir gruptan bahsediyoruz aslında.
İyi ki de öyle zaten. Çok renkli ve çok dinamik bir grup.
Ama bir yandan da bir gidişat var gibi görünüyor sosyal medyadaki kampanyalar üzerinden. Yani siz gençlerin bu konuda çok fazla araştırma şirketlerinin araştırmaları da yapıldı. Örneğin mesela dindar ailelerin çocuklarının artık daha az dindar olduklarını görmüştük Konda'nın araştırmasında. Bir de bu tepkileri görünce yani gençler iktidardan daha da uzaklaşıyor gibi görüyor musunuz siz?
Ya o detayları bilmiyorum. Yani onu araştırma şirketlerine sormak lazım. Ama benim net bir şekilde gördüğüm dünya ile entegrasyonu, daha renkli bir hayatı, daha fazla özgürlüğü gençlerimiz istiyorlar. Ha ondan sonra siyasi tercihler gelebilir. Ama siyasi tercihler de o eski okumalar işte şu kadar şöyle oy, bu kadar böyle oy falan, ben ona kesinlikle katılmıyorum. Yani daha dinamik, daha renkli, daha özgür ve daha pozitif bir hayat istediğine eminim gençlerimizin ki zaten iç içeyiz de. Onun ötesindeki siyasi tercihler bence ikincil. Daha ziyade bunları yapabilecek olan ve kendilerini anlayan ve kendilerini bu işin paydaşı yapacak olan siyasete bence prim verecekler, imkan verecekler, şans verecekler gençlerimiz. Yani dediğiniz gibi bunu lafta söylemek, aa iki tane şirinlik yapayım da gençler bana oy versin, böyle bir şey yok. Yani bunlar zaten ne kadar sırıttığını da genç arkadaşlarımız da en iyi görenler.
Ki siyasette olmadan kendi seslerini çıkarma imkanlarını buldukları bir yer oldu sosyal medya son zamanlarda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sosyal medyanın başına bir şeyler gelecek mi? Birlikte izleyip göreceğiz. Burak Dalgın, çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Medyascope'da bu yayınımızda Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Dijital Dönüşüm ve Teknoloji Politikaları Başkanı Burak Dalgın'la konuştuk. Sosyal medya ile ilgili tartışmaları biraz anlamaya çalıştık. Gelecekte neler olabileceğini görmeye çalıştık. Medyascope'da bu haberleri takip etmeye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.